Basın mensupları ve değerli Patnos halkı. Bilindiğiniz üzere biliyorsunuz doğal gaz çalışmamız vardı. Belli zümreler değişik yollara çekmek istediler bu doğal gaz sorununu. Biliyorsunuz hastanemiz kömürle ısınan bir sistemdi. Kömür kazanlarımızın bozuk oluşu, tamir edilişi külfeti yüksek olduğundan dolayı biz doğal gaza geçmek istedik. Tabii doğal gazla ihale süreci zor bir süreç olduğundan dolayı sağ olsun vekilimiz Rüken Kilerci, il başkanımız, il sağlık müdürümüz, Patnos müdürümüz, sağlık müdürümüz, Patnos başhekimimiz ve bizler ve belediye başkanımızla beraber biz doğalgazın Patnos'a hastanemize verilmesi için bir sürü gayretler yaptık ve bu gayretler sonucu vekilimizin büyük çalışmalarıyla beraber biz doğalgaz ihalesini açtırdık. Biliyorsunuz süreç 90 günlük bir süreyle bu tamamlanacak. Maalesef zaman dar olduğundan dolayı biz halkımızı biraz mağdur ettik ama yaptığımız çalışmalar başhekimliğimizin, sağlık il müdürümüzün ve bizlerimizin çabasıyla beraber biz ihale sürecini 90 gün değil de 35 güne sığdırdık. Amacımız halkımız mağdur olmaması içindi ve gerekeni yaptık. 2-3 yıldır hastanemize öyle bir sistem oluşmuş ki hastanemiz pırıl pırıl, doktorlarımız dört dörtlük çalışıyor. Ben burada kendi adıma başhekime ve hastane müdürüne teşekkür ediyorum. Rüken Kilerci'ye teşekkür ediyorum. İl başkanımıza teşekkür ediyorum. AK Parti'ye teşekkür ediyorum.
Acil acil acil.
Acil acil em çekin. Valla acil ben خلاص
Doktor inşallah. Doktor doktor.
İnşallah.
Ew hal bikin.
Gene bunu İyi var tamam sabır iyi var.
Bina teze xelas be doktor.
İnşallah.
Bak bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Vallahi sana söyleyeyim.
Var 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 sen
Bunu yapan AK Parti. Bunu yapan Rüken Kilerci il başkanımız bizleriz.
Kolay gelsin.
Hani başı geçmiş olsun. Geçmiş ver abi geçmiş olsun. Ben boyu artık. Allah olsun. Hakikaten de güzel gelmek. Çok da güzel, çok da sıcak Allah için. Burası bizim acilimiz, bizim göz bebeğimiz. Burası 1600 kilometre üzerine kurulmuş bir acil. Hakikaten de küçük bir hastane. Ve bu 90 tane yatağı olan, 3 tane yeşil alan olan büyük bir alan. Maalesef gelen arkadaşlar burayı görmemişler. Keşke gelselerdi, burayı görselerdi, yaptığımız hizmetleri görselerdi, AK Parti ne yaptığını görselerdi, Rüken Kilerci'nin il başkanımızın yaptığı hizmetleri görselerdi.